Dün e, öğlen saatlerinde normalde randevusu ayın on dörtteydi. Sonra doktor saat on bir on iki gibi falan aradı gece. Dedi ki yarın gel dedi, yarın müsaitim dedi. En üst katta geldi dedi, özel hastanesine.
Ne için gidiyordu babanız?
E, saç dikmek için, saç ekimi için. Saç ekime gitti. Ondan sonra e, ameliyata girmeden önce bize fotoğraflar attı saat on iki buçuk gibi. Fotoğraflar attıktan sonra şimdi dedi ki şimdi ameliyata gireceğim dedi. Sonra orada ne olduysa narkoz çok mu vermişler, başka bir şey mi yapmışlar? O an vefat etti. Sonra biz hastaneye vardık. Bize dediler ki bir şey yok dediler. Çay, kahve falan sigara içtikten sonra dediler. Sonra dili bir anda döndü, vefat etti. Bize o şekilde söylediler.
Siz ne yaptınız sonra?
Sonra biz zaten o an şikayetçi olduk. Sonra ifademizi verdik. Sonra e, kendiler hazırlamış oldu kağıtlar. Kendi iradesiyle falan işte. Sonra bize zorla imza attırmaya çalıştılar ama biz atmadık. Yani hep onların suçu. Sonra e, doktor bunu gördükten sonra zaten direkt hastaneden kaçmış. Ama e, polisler tutuklamışlar dediler. Yalan mı doğru mu onu bilmiyorum. Yani ölümü nedense biz de artık yani bilemiyoruz, yani söylemiyorlar. Şu anda otobüse getirdiler işte, tahlil falan yapacaklar, onu bekliyoruz. Ya abi ben sonuna kadar şikayetçiyim ya. Babamın kanı yerde bırakmak istemiyorum. Özel hastanesi Gaziantep'te. Sonuna kadar şikayetçiyim.